Alırız abi ya, yakınsa gidelim. Gidelim gidelim.
Ya zengin.
Ali abinin arabalarına bak ya. Hepsi bir farklı
O arabayı
<laughs>
şekil.
bıraktı.
Hepsi siyah hala satayım.
Mezarlık.
Anlamadım. Önümüzde adam var büyük bir ihtimalle.
Boş ver, sağa git abicim ya. Boş ver, drop'u boş ver.
İyi.
Yukarıdan daha çok çıkabilir. Aa, sağda araba kalkıyor değilmiş.
Devam et, devam et, boş ver. Oğlum sola gelsene.
Bas bas abicim, rahat rahat git, yakın zaten.
Sizin benzin ne durumda abi?
Abi ben yapıyor.
İyiyiz iyiyiz. Bas gazı alacağız abi.
Sarı sandık çıkacak, çabuk gidelim.
Benzin varsa onu alacağım çünkü.
Kötü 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 kötü.
Tamam.
Araç
Sıkıntı yok.
kutsal olmamıştır inşallah. Bunun benzini kesinlikle.
Önümüzde sağdan araç gidiyor. Bak şu ileriden araç geliyor.
Watch out!
Çık yukarı, çık çık.
Abi yukarı çıktım, yukarı çıktım, yukarı
Gördüm gördüm.
Dikkat et.
çıktım.
Ben kaçıyorum.
Sen kaçıyorsun. Diğerine git.
Botları görmesin de.
Diğerine git.
Git yapacak.
<laughs> Ya abi ya. Yine mi bu silah? Yine mi?
Adam var burada.
Watch out!
İyi iyi sniper.
Oy, zıplayarak headshot atılıyor bu karakterle bu arada.
Al, geldiniz değil mi?
Help me, help me.
Kanka canı az olanları verin, salın bana.
Tamam.
Çünkü çok iyi durumdayım.
Abi 4 kişi bana rushlıyor.
Kaç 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 kaç. Cihan bunları kesmen lazım acil. Nimo TV var burada.
Aman Allah'ım.
Cihan vuracak mı? Ben bunu vuruyorum artık.
Canı bir.
Aldın onu.
Coming at you.
Ya öldüm ya.
Başkaları çalıyor ya.
Ya ikisini aldım kanka mecburiyetten. Senin açın yok diye.
Ay 4 kişi geldi abi, kaç. Cihan abi 4 kişi geldi.
Lan diğer şeye gitseydin ya.
Ben öldüm abi. Öbür tarafa çıkarız. Yapacak bir şey yok.
Abi şey araba vermek istemedim
Vurabildiğine vur abi.
Ay 4 kişi geldi ya.
arabayı, o yüzden gitmedim. Şimdi beraber gidersiniz, öldünüz ya.
Tamam, buggy var sende.
Çok şanslılar ya. Şu anasını satayım karakterini bize verme. Diğer tarafa uçalım hadi hızlıca.
Abi baltayı versin bize var ya. Üf.
Vallahi ya.
Ver.
Adam var. Bir takım komple boss kesiyorlar.
Evet evet evet. Boss'u çaldırmayalım onlara.
Kestiler anasını. Kestiler kestiler.
Ay.
Bak yine Jinx. Jinx midir? Jinx midir?
Vurun onlara vurun.
Jinx'i aldı. Ulti açmış şerefsiz. Ay ulti açmış.
İki takım, iki takım.
Vurun lan şunu.
İki takım. Ya iki takım geldi ya.
Sen direkt bana mı düşeceksin? Siz ikiniz de bana düşeceksiniz.
Ben direkt öldüm abi ya. Abi kaçabildiğiniz kaçın, mermi bir şey
Ya ananı avradını satayım
Bekliyorum sizi.
toplayın ya.
ya.
Çok saçmaydı ya, çok saçma.
Gelin abi.
Ya hiçbir şey toplayamadık kanka. Kalkan malkan çekemeyeceğiz ya. Bu çok...
Yokmuş.
Üstümüze yine drop attı. Adamlar var, adamlar var, koşuyorlar.
Watch out!
Aynen soldan.
Kafam attınız, geliyorum.
Hayır hayır.
İndirin abi, hiç hak yok.
Canları bir, canları bir.
Çok iyisiniz, harikasınız. İhtiyaç var mı bana?
Lan yakın yakın.
Lan aman aman yakın.
Lan yakın. Beni korumanız lazım. Kalkan malkan yok. Ali şu tarafa kalkan
Geliyorum geliyorum gel.
Enemies ahead.
at sadece. Ali şuraya kalkan at.
Atacağım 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 bir saniye.
Araba geldi bana, bir tek sessiz abi, bir dakika.
Enemies ahead.
Kaçıyorum. Size kaçıyorum, size kaçıyorum.
Gel sen sola git. Ali sen şu taraftakine git.
Enemies ahead.
305'tekine.
Araba kovalıyor beni, araba kovalıyor.
Çık geri.
Bize getir, bize getir.
Size doğru geliyorum.
Bize getir.
Ya takla attım ya. Ya kusura bakmasın ya. Şu bu geldi, size geldi, size geldi.
Watch out.
Canlar çok az, canlar çok az.
Watch out.
Evin içinde var adam, dikkat edin. Can arka geldi, dikkat et. Çektim kilini.
Kanka sağda da bir takım var kanka. Arabayla durdular burada. Buradan çıkmamız lazım.
Abi Doğukan'a nasıl gideceğiz Doğukan?
Burası olmaz.
Doğukan öldü,
Çekecekler onu abi.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
çekecekler. Kalk.
Kanka burada birleşmemiz lazım.
Sakin ol. Kalkan çekmemiz lazım.
Şu kanka şurada da adamlar var şurada.
Enemies ahead.
Nerede? Tamam.
Aracı çıkarabilir misin Ali abi?
Ya buradan çıkmaya bakın. Üst taraftan oynayın, çok kalabalık.
Oyna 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 oyna.
Bunlar bir tane çıktı.
Onlar da mı çıkıyor?
Benzin bitti lan bu arabanın.
Bu evi alır mıyız?
Abi şuraya oynar mısınız markıma?
Bu evi alır mıyız? Bu evi alırsak loot yapmış olur.
Abi
Bir kişi o ev.
Tamam alırız.
bir kişi.
Aynen. Bomba çekeyim ben hatta.
Sol köşeye geçti içeri. Bu sıçıyor şurada.
Watch out. Watch out.
Ben geldim, lootumu atacağım burada.
Dikkat et abi, camdan görmesin evdeyse. Onun bir tık canı gitti gibi.
Üstüme atlayabilir.
Sessiz.
Hı.
Buraya atsanıza ya.
Bir saniye bir saniye, bomba atıyor. Bomba atıyor. Helalsin bebeğim.
Helal.
Tamam.
Dışarıda bir sürü loot var.
Onda loot vardır abi, yoksa sıkıntı yaşayacağız.
Gel abi, gel abi.
Abi iki takım 8 kişi beni kovaladı ya.
Abi bunda da kalkan yok.
Var var burada gel.
Bende 4 tane var.
Var oğlum,
Bir yerden alırız.
Şok oldum ya.
burada loot var, gelsenize.
Gel gel gelin.
O kadar çaresiz kaldım ki.
Şurada.
Watch out.
Ya, aa düşüyorlar lan. Bir şey vuramıyorlar.
Çok iyisin.
Kelime aldım. Niye, ne yapıyor onlar orada?
Harikasın. Abi 42 kişi var.
Watch out.
İsterseniz alana gidin.
Gel abi alana gidelim bence bir tık.
Hı hı.
Nereye gideceğiz?
Alana gidelim.
Arkada McLaren vardı.
Benim markım çok iyi abi.
Aracımız var, aracımız var.
Aracınız var sizin, oynarsınız.
Ya onlar size çok oyalıyorlar ya. Siz çıkın en iyisi. Görüyor musun? Yalandan sıkarlar işte.
McLaren var orada, onu alın çıkın.
Benzin bitmiş.
Benzin çekin kanka seriden.
Benzin yok.
Aynı Ali abi onu alırsan çok tatlı olur bu arada.
Deneyeceğim.
Abi gidelim.
Abi Cihan abi sen Ali abiyle gel istersen arabayı çeksin.
Bak bir şey diyeceğim. Burada buggy varsa salsan onu bana zon. Sal, sal.
Tamam tamam.
Sen buggy'yi al, Ali bana gelsen.
Kanka dur bekle, şu arabayı çıkarıyorum.
Bana gel, bırak bırak, çıkarma, araba çıkarma.
Çıkardım çıkardım, bekle bekle bekle. Bindim çıktım çıktım.
Devam edin abi hiç durmayın. Marka mı doğru abi?
Zon yer alsana alanda.
Bir dakika, ben biraz gerideyim.
Gelin abi bu tarafa marka. Aynen. Git kanka oradan aynen. Şimdi sağdır yapabilirsin de şimdi.
<clears throat>
Orası iyi mi sence?
Abi bence iyi orası. Savunursunuz kişisi. Zaten alanı büyük ihtimal daha doğru kapatacak, orada oynarsınız.
İnşallah.
Alanı atıyor.
Watch out!
Adamlar koşuyor buradan. Buradan.
Cihan abi çok açıksın abi, dikkat et. Çok açıksın. Çok iyisin be oğlum.
İyi kili çekti direkt, helalsin. Ali oradan darlarsın kanka. Hiç korkma, alan dışı. Hiç korkmayın, alan dışı.
Hı, vurursunuz hepsini.
Arabayı gördün mü benim?
Ali abi sağında da adam var. Sağında da adam var.
Hı, alan atıyor, dikkat edin.
Sıkıntı yok. Ekran bir açılsa adam.
İşte anasını satayım.
Oo çok güzel be.
Bu alandan çıkamazlar.
Efsane be.
Olan bizde.
Koşmalar lazım bakın.
Hayatta çıkamıyoruz.
Yok abi.
Beni çekiyorlar. Beni çekmeye çalışıyorlar ama çıktım.
Çekemezler. Ben onu baydım. Gel abi içeri gel.
Helal. Kanka çık. Yok, yok, iyi burası, iyi burası. Burası iyi. Buraya gel, buraya gel. Burası çok iyi.
Çabuk tut, hemen gelecekler diye geri kalanı da gelecek.
Yok nakları var, nakları var.
Ali sokma onları.
Gelemezler.
Oğlum kalkamaz zaten onlar, hepsi öldü.
Sokma onları. Adamlar çıkmış bu arada Ali sağdan bayağı ha. Ben öbür tarafa bakıyordum ki şimdi.
Sağa doğru açıldılar.
Yeleği atsana zon varsa yelek.
Abi iki hasarlı var. Bak abi alan dışılar, alan dışılar.
3 geliyor. Ali abi sen hep burada oyna var ya, eve girme.
Araç.
Araç geldi, araç geldi.
Araç.
Araç geldi.
Ya dürbün değiştiremiyorum ki anasını satayım işte.
Alırsın onu.
Şunu alsam.
Bayağı vurdum bu arada, bende gözüktü ama.
Sorma. Birisi alana düşmesi lazım artık o çocuğun. Oradan çıkamaz.
<laughs>
Çok iyisin.
Bu muydu?
Bitti. Sol bitti.
Evet.
Bitti. Onlar mıydı yoksa finishlediniz mi komple?
Şimdi bitti.
Şimdi bitti o zaman.
Oğlum adam oradaymış hala.
Uy.
Ben dedim acaba buradan mı atacak? Abi şu dürbünü halletmem lazım benim.
Çok güzel.
Elim parmağım hep orada.
Cihan abi de kill de var. Çok güzel.
Ben biraz mermi alayım.
Refleks kes.
Benim yeleğim pert pert. Şu adamı lootlamam lazım abi şu.
Marked a location.
Gitme gitme, hayır gitme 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 gitme.
Alan ucundakini.
Çok uzak ora. Bekle oğlum.
Çok fazla adam var.
Yeleğimin canı 12.
Al yere kal. Yan eve bak.
E para yok.
Yan eve bak. Yan eve bak.
Ali bana 4x falan lazım ya.
Yok kanka, 6 var sadece. 3'ü verebilirim. 3 kullanırım dersem vereyim.
Bende de 3 var abi ya.
Yok yok kanka. Yok yok. Bu ne abi?
3x var burada.
I got supplies.
Nere?
Yok yok kanka.
Ya araba
Ya hadi.
direkt yükseğe geri çık kanka.
Kanka şurada da var.
Watch out.
Yok yok geri çık. Çık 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 çık.
Abi sana 4x çektim.
Zana.
Sana 4x.
Sen sana bakıyor. Can
Şurada da var Cihan.
Watch out.
abi sol tepem var abi.
Cihan şura var.
Watch out.
Nasıl bir baktır bu ya?
Çok iyisin. Evet bende de o gözüküyor bu arada.
Abi nereye nakladın?
Harikasın.
Şura.
Watch out.
Abi ağaç var ağaç ağaç. Alan attı.
Kalkanı kırsana da.
Can abi 4x atıyorum buraya.
Yok yok at. At. Dur düzeldi düzeldi. Atma atma düzeldi.
4x lazım değil mi yani?
Hayır hayır.
Düştü şura.
Ya.
Watch out.
Çok.
Kalkanı kırsana, az bir şey kaldı. Şu kalkanı sıkın.
Kanka o kadar mermim yok.
Abi alan attı. Sağlı oynarsanız aşağıda kalacaksınız. Sollu oynayın bence.
Daha var.
Daha var oğlum.
Aynen. Ya 40 saniye var da sollu oynayın.
Gelsenize arabalara.
Reload'dayım.
O adamların orası alan değil mi lan? Onları alsak var oynarız.
Yok yok alan değil kanka, çok kalabalık. Biraz bekleyelim, 15 saniye var.
Çek bekleyelim abi.
Gel gel kanka gel.
Abi şu öndeki taş bile alan zaten.
Burası alan burası. Burada bir güzel bir yer var biliyorum, orayı alacağım.
Aynen dur olduğun yerde.
Burası çok iyi.
Şurası çok.
Kalkanlarla yaşadınız.
Adamlar
Koşuyor adamlar.
Kalkın.
aşağı iniyor abi, aşağı iniyorlar.
Arkayı sal diyecektim de.
Kanka solumuz var, özür.
Watch out.
Ya 6x'e alıyorum. Ya bu çok kötü oldu abi ya.
Ben scope değiştireceğim diye şey yaptım ya
Watch out.
Şura gelecek.
sıkamıyorum.
Değiştirtmiyor ya.
Aynen çok iyisin Zana. Sen orada oyna.
Şu yelek almam lazım.
Bu abi üstte bir kaya var. Görüyorsunuz mu abi? Sağ üstünde hafif. Oraya çıkabilirsin bak oraya kadar. Bak gördün mü sağ aynen.
Gördüm solda savaşacak.
Gel gel.
Oynayın. Kill çekeceğim.
Şurada adam gördün.
Can abi
Watch out.
Tam çeke çeke oynarım.
soluna dikkat et.
Tabletim dondu.
Düştü.
Ya.
Abi, solunuza çok açıksınız abi dikkat et.
Üstümüz geldi abi.
Bak artık gelin artık.
Lan artık koy.
Aynen. Hı.
Abi sağ üstünüz var, sağ üstünüz var.
Watch out.
Sessiz sessiz. Bir saniye.
Abi canı bir, canı bir şurada yatıyor, şurada yatıyor.
Watch out.
Şuraya sık, şuraya sık.
Marked a location.
Sık abi, sık sık sık.
Tamam çek çek.
Nasıl canı bir lan o?
Abi vallahi 4 body attım, 4 body.
Alana her türlü gireriniz var abi. Aşağıda bir kişi var diye
Şuradan bana
Enemies ahead.
gördüm ama.
sıkıyorlar. Çocuklar lan bana yakın var biri.
Evet.
Bakıyorum oraya.
Ali abi sisin varsa adamın ağzına doğru at, böyle görüş açısı kapatsın.
Bir saniye bomba geldi bana.
Siz rahat oynayın.
Bir saniye önümde adam.
Ben bug'a girdim.
Nasıl baga girdi?
Nasıl abi?
Vurun abi, gördüğünüzü vurun, gördüğünüzü vurun. Sıkıntı yok, iyiyim. Gördüğünüzü vurun. Hepsi beni bombalıyor.
Ay yok, benim üstümden atıyor. Koşuyor, üstümdeki sol ağaca geçti.
Vur kanka, vur vur, affetmez. Zon biraz yaklaş.
Yaklaşacağım abi bir saniye.
Sollu oyna, seni görmüyor adam. Sollu oyna biraz. Yani arabayı sal arabayı. Bak o sol kaya var ya, sol kaya dikkat et.
Tamam.
Alanda yer yapsana Cihan abi. Sisli adamı gördüğünde arabanın görüş açısı kapat. O taşı sis at. Taşa doğru sis at.
Anasını sattım. Arkamda hala adam varmış.
Şunun arkasına vur onu
Enemies ahead!
Tam öldü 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 öldü.
artık. Lan yine bug'a girdim. Çık. Heh, çık. Çok kötü.
Dikkat.
Şurada bir yerde sisin arkasında.
Watch out!
Sağdan bir bomba geldi.
Watch out!
Dikkat et sağ üstte.
Ali alanda mısın? Zon alanda bir yer yap.
Hı.
Yapacağım abi bir saniye.
Hadi Zon. Çok süre bitti.
Devam et. Abi öndeki çukura girin direkt. Bak sen işaretle kanka, yanını işaretle direkt girsinler.
Çok iyisin.
Sol düştü.
Gelin abi, gelin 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 buraya.
İki düştü sol.
Gel Cihan abi buraya.
Abi.
Çok iyisin abi, çok iyi ya.
Vur vur geç. Vur vur geç. Affetme. Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı.
Vur, çok iyi.
Helalsiniz, alan dışı öldüler.
Hop be.
Her yeriniz Nimo TV olsa kimsiniz ya? Her yeriniz Nimo TV olsa ne yazarsınız?
Helal helal.
Ellerim anasını satayım ya. Kasım kasım kasılıyor ya.
Lan. <laughs>
Zararı da şey bir de rahatsız ya bir de anasını satayım. Oy. Elinize sağlık çocuklar.
Oo.
Her yeriniz yayıncı olsa, her yeriniz Nimo TV yazsa ne olur ya. Güzel. Güzel win. 14 puan. Güzel. Elimize kolumuza sağlık arkadaşlar. İzleyen